Şüphesiz ki biz sana apaçık bir fetih verdik. Ta ki Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın. Sana olan nimetini tamamlasın. Seni doğru yola iletsin. Ve Allah sana şanlı bir zafere yardım etsin. O, inananların imanlarını kat kat arttırmaları için kalplerine huzur ve güven indirendir. Göklerin ve yerlerin orduları Allah'ındır. Allah hakkıyla bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Bütün bunlar Allah'ın inanan erkek ve kadınları içlerinden ırmaklar akan, içinde temelli kalacakları cennetlere koyması, onların kötülükleri örtmesi içindir. İşte bu Allah katında büyük bir başarıdır. Bir de Allah katında kötü zanda bulunan münafık erkeklere ve münafık kadınlara, Allah ortak koşan erkeklere ve Allah'a ortak koşan kadınlara azap etmesi için. Kötülük girdabı onların başına olsun. Allah onlara gazap etmiş. Onları lanetlemiş. Kendileri cehennemi hazırlamıştır. Orası ne kötü bir varış yeridir. Göklerin ve yerlerin ordusu Allah'ındır. Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Ey Muhammed! Şüphesiz biz seni bir şahit, bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Ey insanlar! Allah'a ve peygamberine inanasınız, ona yardım edesiniz, ona saygı gösterirsiniz ve sabah akşam ona tesbih edesiniz diye peygamberi gönderdik. Sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olurlar. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Verdiği sözden dönen kendi aleyhine dönmüş olur. Allah'a verdiği sözü yerine getirene Allah büyük bir mükafat verecektir. Savaştan geri bırakanları sana biz mallarımızı ve ailelerimizi alıkoydu. Allah'tan bizim için af dile diyecekler. Onlar kalplerinde olmayanı dilleriyle söylerler. De ki Allah sizin bir zarara uğramanızı dilerse yahut bir yarar elde etmenizi dilerse ona karşı kimin bir şeye gücü yeter? Hayır, Allah yaptıklarınızdan haberdardır.
Ey münafıklar! Siz aslında peygamberin ve inananların bir daha ailelerine geri dönmeyeceklerini sanmıştınız. Bu sizin gönüllerinize güzel gösterildi. De ki, kötü zanda bulundunuz ve helaki hak eden bir kavim oldunuz. Kim Allah'a ve peygamberine inanmazsa bilsin ki şüphesiz biz inkarcılar için alevli bir ateş hazırladık. Göklerin ve yerin hükümdarlığı Allah'ındır. O dilediğini bağışlar, dilediğine de ceza verir. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Savaştan geri bırakılanlar, siz ganimetleri almaya giderken bırakın biz de sizinle gelelim diyecekler. Onlar Allah'ın sözünü değiştirmek isterler. De ki, siz bizimle asla gelemeyeceksiniz. Allah önceden böyle buyurmuştur. Onlar bizi kıskanıyorsunuz diyeceklerdir. Hayır, onlar pek az anlarlar. Köre güçlük yoktur. Topala güçlük yoktur. Hastaya güçlük yoktur. Bunlar savaşa katılmak zorunda değillerdir. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyar. Kim de yüz çevirirse onu elem dolu bir azaba uğratır. Şüphesiz Allah ağaç altında sana biat ederlerken inananlardan hoşnut olmuştur. Gönüllerinde olanı bilmiş, onlara huzur güven duygusu vermiş ve onlara yakın bir fetih elde edecekleri birçok ganimetler nasip etmiştir. Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Allah size elde edeceğiniz birçok ganimetler vaat etmiştir. Şimdilik bunu size hemen vermiş ve insanların ellerini sizden çekmiştir. Allah böyle yaptı ki bunlar müminler için bir delil olsun. Siz de doğru bir yola iletesiniz. Henüz elde edemediğiniz fakat Allah'ın ilmiyle kuşattığı başka kazançlar da vardır. Allah her şeye hakkıyla, gücüyle yetendir. İnkar edenler sizinle savaşsalardı, arkalarını dönüp kaçarlar, sonra da ne bir dost ne bir yardımcı bulabilirlerdi. Allah öteden beri işleyip duran kanunu budur. Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsınız. Onlar inkar edenler ve siz Mescid-i Haram'ı ziyaretten ve ibadet amacıyla bekletilen kurbanlıkları yerlerine ulaşmaktan alıkoyanlardır. Eğer orada henüz tanımadığınız inanmamış erkeklere inanmış kadınları bilmeyerek ezmeniz ve böylece bir eziyet gelecek olmasaydı Allah Mekke'ye girmenize izin verirdi.
Allah dilediğini rahmetine koymak için böyle yapmıştır. Eğer inananlarla inkarcılar birbirlerinden ayrılmış olsalardı onlardan inkar edenleri elem dolu bir azaba uğratırdık. Hani inkar edenler kalplerine tasabu cahiliyle tasabunu yerleştirmişlerdi. Allah ise peygamberlerine ve inananlara huzur ve güveni indirmiş ve onları takva, Allah'a karşı gelmekten sakınma sözünü tutmaları sağlamıştı. Zaten onlar buna layık bir ehl değildirler. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir. Andolsun Allah peygamberin rüyasını doğru çıkardı. Allah dilerse siz güven içinde başkalarını kazıtmış veya saçlarınızı kısaltmış olarak korkmadan Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi bildi ve size bundan başka yakın bir fetih daha verdi. O peygamberini hidayet ve hak din ile gönderendir. Allah hak dini bütün dinlere üstün kılmak için böyle yaptı. Şahit olarak Allah yeter. Ey iman edenler! Allah'ın peygamberinin önüne geçmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinin üstün yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Yoksa siz farkına varmadan işledikleriniz boşa gider.